Hard, Bitcoin Cash'in hard fork'u gerçekleşmişti. Bitcoin'in fiyatı düşmüş ve ben Bitcoin Cash'e girip arkadaşlarımın beni panikletmesi sebebiyle fiyat dipteyken geri çıkmıştım. Birlikte trade ettiğimiz arkadaşlarla birlikte marketten coin bakıyoruz. Çok fazla da coin yok o dönemlerde. İşte artan diğer coinlere girip çıkmaya çalışıyoruz. yüzde üç, yüzde beş kar etmeye çalışıyoruz. İşte birimiz bir şey alıyor, yüzde üç artıyor, artmıyor, bekliyoruz. Niye artmadı? Tabi o zamanlar piyasada aldığınız şey gerçekten belli bir seviye sonra yükseliyor. Tabi biz ne Bitcoin biliyoruz, ne dominans seviyesi biliyoruz, ne teknik analiz biliyoruz. Her şey tamamen grafiklerdeki yeşil ve kırmızıdan ibaret. E, tabii belli bir göz alışkanlığı var. O kadar da kötü değil ama e, sonuç itibariyle acemiyiz. Tam anlamıyla acemiyiz. Neyse, biz başka coinleri incelerken altcoin'lerin genelinde bir düşüş olmaya başladı. Allah Allah, neden düşüyor bunlar? Sonra fark ettik ki Bitcoin Cash yükselmeye başladı. Bitcoin de düşüyor, altcoin'ler de düşüyor ve Bitcoin Cash yükseliyor. Biz dipten Bitcoin Cash'i satmışız. Altcoin'ler, elimizdekiler düşmeye başladı. Sonra bir panik başladı, ne oluyor diyerekten. Ee, Bitcoin'in Cash'in fiyatı Bitcoin bazlı olarak sıfır nokta birdi. Hiç unutmuyorum. sıfır nokta sıfır yetmişten de markete girmişti. Ben o dönem sıfır nokta doksandan aldım. seksenlere düşünce panikleyip doksan beş gibi geri satmıştık. Oraya da bir özet geçelim. Neyse, bunun fiyatı işte sıfır virgül yüzdü. yüz on oldu. yüz on iki oldu. Biz böyle bir aa işte bir tüh kaçırdık yüzde onu diye bir üzüldük. Ondan sonra beş dakika geçti, on dakika geçti. Bu yüzde yüz yirmi oldu. yüzde yüz yirmi kâra geçti bizim sattığımız yerin üzerine. Bekliyoruz, ediyoruz. Ben o sırada tabii şey yapmaya başladım. Yani paniklemeye başladım. yüz on beşten alıyorum. İşte yüz on sekizden satıyorum. Aldığımda bir işe yaramıyor zaten. Fee'ye gidiyor aldığım. yüz yirmiden alıyorum. yüz yirmi üçten satıyorum. yüz yirmi beşten alıyorum. Rakamları tam söylemiyor olabilirim. Doğru söylemiyor olabilirim. Hani fiyatlarda farklılıklar olabilir. E, ama buna yakın fiyatlar iki yüz elli değil de iki yüz yetmiştir atıyorum.